Herkese merhaba. Yeni bir vlogtan herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bizim mahallenin ağaçları budanıyormuş. Şöyle bantlar falan çekmişler kırmızı beyaz. Belediye buralara böyle kesecek herhalde, budayacak. Ama henüz gelmemişler. Sesleri geliyor da. Bunlar böyle budanacak diye kesilmiş. Bizim mahalleye koymamışlar çınarlara. E biz de evde yokuz. Yarın sabah Tamer gelirse belki yarına kadar anca buraya gelirler. Burası da budansın. Bu dut ağacıdır, şu çınar ağacıdır. İnşallah budanır. Sesleri bayağı bir geliyor. Komple mahallemize bakar mısınız? Komple bütün her yerler böyle yaprak. Demek ki budama zamanı yeni geliyor arkadaşlar. Böyle bakın. Her yerler yaprak. Şöyle girişlere kadar temizlenirse çok güzel olacak bunlar. Kesilsin de temizlemesi kolay. Tamer de geliyor. Şimdi biz gidiyoruz arkadaşlar Caner'lere. Caner'ler de yazlığa gittiler. Tamer hazırlandı. Araba hazır. <laughs> Caner'ler yazlığa gittiler bugünden. Biz de çocukları alacağız. Bir gece orada kalacağız. Beni tek bırakmıyorlar artık. Tamer de beni tek bırakmıyor. Çocuklar diyor bir şey olur diyor. Başımda duruyor o da. İkimiz birlikte bakıyoruz onlara. Yarın da Caner'le Tuğba sabahtan geliriz anne dedi. Hatta saat beş gibi dedi değil mi? beş gibi çıkarız dediler. Evet. Erkenden gelecekler çünkü yarın çocukların okulu da var ya arkadaşlar. Bakın bütün buralar böyle bant çekilmiş. Ben Caner'lerden geldim arkadaşlar. Akşamleyin çocuklarla yattık. Biliyorsunuz Tuğba'la Caner yazlığa gitmişlerdi. Orada temizlik falan yapmışlar. Gelirken de onların o araba park yerinin orada şöyle sizlere de sormuştum bu ne otu diye. Dikenlik dediniz çoğunuz. İnternette araştırdım. Ben de dikenlik olduğuna karar verdik. Hem de öyle tazeymiş ki. Böyle gelirken bayağı bir topladım. Şimdi bunları güzelce yıkayacağım. Yıkadım zaten, sirkeli suya koydum böyle. Bütün kumları falan aktı. Ondan sonra bunları kavuracağız bugün yumurtalı. Yanına da bir makarna yapalım. Bugünkü akşam yemeğimiz yine ot kavurması ve makarna olsun bakalım. Dedim acaba tarhana çorbası mı yapayım ama makarnayı da uzun süredir yapmıyordum. Makarna yapmaya karar verdim. Burada da limonlarımız. Sağ olsun Tuğba ile Caner bunları da yazlıktan getirmişler. Bana verdiler, Ceylan'a verdiler. Bayağı bir çok. Hem de böyle taze limon uzun süre dayanıyor. Bir de ben bunları böyle kesip biraz tuzlayıp yemeyi de çok seviyorum arkadaşlar. Dalından. Taş gibi böyle yani. Taze olduğu belli.
Soğanlarımı iri iri doğradım. Zeytinyağında salçasıyla birlikte şöyle güzelce kavuruyorum. Soğanlarım yumuşadı. Şimdi burada doğramış olduğum otlarımı içine ilave edeceğim. Zaten otumun da kendi suyunu salacak. Çok güzel yıkadım arkadaşlar. Salçalı suyun şey, sirkeli suyun içinde de bıraktım bunları. Şimdi kendi suyunu salsın. Kapağını kapatayım. Ondan sonra güzelce kavurup üzerine yumurta kırarım. Burada da makarna suyum kaynıyor. Tamer de gelirken şöyle mandalina almış. Bir buçuk iki kilo kadar. Muz almış. Bir de böyle bir tane kavun almış. Bunlar kış kavunu oluyor ama bayağı tatlı. Birkaçtır alıyor. Bayağı lezzetli. Böyle yemeğimize bakalım nasıl. Bakın o kadar doldurmuştum. Hemen suyunu hafif saldı. Azaldı bile. Şöyle güzelce kavrulsun, suyunu çeksin. Ondan sonra ister pirinç koyabilirim. İster şey yumurta. Vallahi bilmiyorum, bakayım. Tamer'e sorayım ne isteyecek. Yumurtalı mı isteyecek? Yoksa pirinçli mi? Ama bana kalırsa yumurtalı daha güzel. Makarnam hazır. Tereyağlı, zeytinyağı da koydum azıcık. Böyle çubuk makarna yaptım. Burada da otum. Üç tane de yumurta kırdım böyle. Mis gibi oldu. Tuz, karabiber, iri boy soğan. Güzelce kavurdum. Bugünkü menümüz böyle arkadaşlar. Bizlere afiyet olsun. Mahalleye geldim arkadaşlar. Çınarlarımız budanıyor. Çok şükür bakın. Bakın böyle dallar bütün bahçelere döküldü. Ama yapacak bir şey yok. Yeter ki temizlensin. Bizimkiler kaldı sırada böyle. Karşısı bitiyor. Böyle. Sıra bizim ağaçlara geldi arkadaşlar. Bahçeye gelir dedi ama fazla gelmez abla dedi. Olsun dedim, kesin. Budayın güzelce, şu pislik gitsin buradan. Ondan sonra da bahçemizi temizleyelim. Son hali böyle. Böyle tomurcuklar falan da var. Güzelce temizleriz burayı yarın. Ben eve geldim arkadaşlar. Gürcanlar da gelmişti. Onlarla birlikte dışarı çıktık. Kahve falan içtik. Ondan sonra dışarı çıktık. Ceylan böyle sandalyelerini getirdi bana. Söyledim çünkü getir kızım burada. Bunların rengini değiştirmek istiyor. Anne dedi böyle güzel bir kahverengi yapalım dedi. Ben de dedim o arada yani kumaşlarını da değiştirelim kızım dedim. Sandalyenin minderlerini, bir dakika onları da size çekeceğim. Heh.
Bunlar böyle deriydi. Kötü duruyor artık. Çirkin olmuş. Şöyle. Bunlar için kumaş aldık, bir de boya aldık. Şimdi bugün iki tanesini getirebilmişler. Ceylan taşımış bunları. Gürcan rahatsız olduğu için Ceylan taşımış. Bir dahakine dedim hem masayı hem de iki tane olan sandalyeyi getirin diye. Şöyle bir kumaş aldık. Kumaş pazarı var bizim burada arkadaşlar. Ee, bir metre yirmi santim. yüz seksen lira tuttu bunun bu kadarı. Dört tane sandalyeye bol bol yetecek. Bir de Ceylan bu renk istiyormuş, kahverengi. Şöyle Kadens'in boyasıyla ben boyuyorum biliyorsunuz bazı mobilyalarımı. Reklam değil bu arada arkadaşlar. Bu sıfır on sekiz koyu kahveyi seçti. Bu renkli sandalyeyle masayı boyayacağız. Kumaşını da böyle yapacağız. Üzerine de vernik çekeriz. Bittiği zaman ya da yaptığım zaman sizlere gösteririm inşallah. Bu sandalyeler şimdi burada dursunlar. Diğerlerini de getirdiği zaman önce bu minderler sökülecek. Dışındaki deri çıkacak. Ondan sonra arkasına zımbayla böyle zımba oluyor. Zımbalarla zımbalanacak. Böyle arkadaşlar. Bakalım bunları da becereceğiz artık, yapacağız. Bugün yemekte ne var arkadaşlar? Patates kızartması. Böyle küp küp doğradım patateslerimi. Yağda güzelce kızartıyorum, zeytinyağında. Bu arada burada kıymamı da kardım. Soğan, kimyon, karabiber, tuzunu, maydanozunu. Maydanozlar az ama görünmüyor. Buzluktan koymuştum. Biraz galeta unu, bir tane de yumurta. Şimdi bunları model yapıp sırasıyla kızartayım bakalım. Bu arada patateslerim kızardı arkadaşlar. Şöyle köftelerimi karayım. Kardım zaten de model yapayım. Hemen kızartalım. Sıcak sıcak olsun diye biraz geçe bıraktım. Esra bitti. Şimdi kızarsın, hemen yemeklerimizi yeriz. Bu arada sizler nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Şimdi Miray'la konuştum da çorap partisi vardı bugün. Allah'ım bir güzel çoraplar, bir güzel. <laughs> Annesi süslemiş ikisine de. Onunla konuştuk işte. Şükür Allah'a şükür iyiyiz arkadaşlar. Havalar bayağı bir soğuk. Eksi bir dereceydi bugün hava şeyi. Ben terleyen insan bugün üşüdüm, hatta patik giydim ayaklarıma. O kadar serindi ki. Ya ben üşüyorum bilmiyorum, grip olma şeyim var. Geceleyin burunlarım falan biraz tıkalıydı. Ama gündüz iyiyim. Geceleyin tıkandı. Bu arada çınar ağaçlarımız da temizlendi. Öyle güzel temizlediler ki bayağı bir budadılar. Tertemiz oldu. Yarın da bahçemizi Tamer'le birlikte süpürürüz. Artık yaprak falan yok ya. Mahalleyi de zaten böyle temizlemeye gelirler. Dalları falan götürdüler.
Bahçemizi de temizledik mi işimiz bitti artık dışarıla beraber. Köyü de özledim. Köye gitmek istiyorum. Bezelye zamanıymış. Bana yazıyorsunuz arkadaşlar hani bezelye falan dikilir artık diye. Bezelye, bir de bende dereotu tohumu var. Annem getirmiş Almanya'dan. Dereotu tohumu, bir de şey vardı. Ee, fesleğen. Fesleğen de dikilir mi acaba onu bilmiyorum. Fesleğeni saksılara dikeyim diyorum. Güzel oluyor. Yazın sinekleri falan kovuyor diyorlar hani. Doğru mu yanlış mı onu da bilmiyorum da. Özledim birazcık, havalar bir ılısın. Köye gidelim tekrardan. Orada da bezelyemizi dikelim. Yavaş yavaş. Vallahi özlüyor insan gene ya sobayı yakmayı falan. İyi oluyor. Bugün işte Gürcanlar geldi. Sabahleyin Canerler geldi. Diyorum ya biri gelmese biri geliyor. Sabahleyin Canerler geldi. İşleri varmış tekrardan. Ondan sonra bir kahve içtiler. Çıktılar onlar. Sonra Gürcan aradı. Anne biz geliyoruz Ceylan'la diye. Onlar geldi. Dedim Ceylan demişti bana dünden annem masamı sandalyelerimi boyamak istiyorum diye. Kahverengi boyayla boyamak istiyormuş. Onu salona koyacakmış. Onun için yüz aldık, kumaş şey aldık, boya aldık. Onlara başlayacağım inşallah. Onları boyayacağız. Salonunda da güzel durur. Koyu kahve istedi. Koyu kahve aldık zaten. Onunla beraber gittik. Aldık kumaşımızı falan. Dedim siz gidin. Ben dönüşte yürüyerek giderim. Biraz hem hava alırım hem yürürüm dedim. Evde işim yoktu zaten. Sabah öğlene kadar ben işlerimi hallediyorum. Öğlenden sonra bana kalıyor. <laughs> Biraz örgüdür işte, televizyondur. Arada bir çıkıyorum. Böyle arkadaşlar işte. Şimdi köftelerimi de kızartayım. Yemek telaşımız bitsin. Üzerine de biraz sos yaparım böyle domatesli sos. Ya da domates dilim kızartırım. Açayım ocağımın altını da onları da yaparım. Böyle Tamer de yemek bekliyor içeride. Acıktık. Normalde kahvaltı yaptık. Arada böyle ıvır zıvır meyve falan atıştırıyorum. Öğlen yemek yemiyorum ben. Akşamleyin de altı yedi sıralarında yemeğimizi yiyoruz. Bugün çok ben acıkmadım ama anca işte pişesiye kadar yemeğimizi yeriz arkadaşlar. Böyle. Yemeklerimiz hazır. Biraz biber vardı böyle bir tane kalmış dolapta. Onu da yarıya böldüm. Domates. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Bugünkü videomu da burada bitireyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki yeni vlogta tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.